Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. iki Ağustos Cuma gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Bugün menümüzde dört tane maç var ama asıl güzel olan şey bugün iki tane banko maçım var arkadaşlar. Biz bu banko maçları da güven yüz olarak nitelendiriyoruz. Bu maçların gelme ihtimali de oldukça kuvvetli. Ben sizin için çok özel bir şekilde analiz ettim. Zaten bunları da sizlerle ilerleyen, e, videolarda paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Çok iddialıyım bugünkü dört maçta. Özellikle iki tanesi zaten güven yüz. Ee, dörtte dört yapmak gibi bir hedefim var. Umarım, e, ertesi gün bu dörtte dört yaparak da bunu güzel bir şekilde kutlarız. E, tahminlerimi sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Hadi bakalım gün başlasın. Şimdi tabii ki, e, açılışı güven yüzle yapmak önemlidir. Avusturya Ligi'ndeyiz. Grazer Ak'la Salzburg karşılaşıyor. Sezon artık başlıyor. Şimdi bir kere Salzburg Avusturya Ligi'nin en büyük takımlarından birisidir arkadaşlar. Tabii ki bu Salzburg sponsorluğunda oldu. Şimdi Salzburg'un, e, ve Grazer Ak'ın iki korner ortalaması alındığı zaman on bir nokta dokuz, yani on iki diyelim. on iki korner maç ortalaması var. İddaa bize dokuz buçuk baremden bir nokta yetmiş vermiş. E ben de size bunu tahmin olarak dokuz buçuk korner üstü oran bir nokta yetmiş güven yüz olarak öneriyorum. Siz de ekranda görüyorsunuz. Hadi hayırlı olsun. Şimdiden hepimize bol şans. Alın size ikinci güven yüz daha. İkisini de arka arkaya sıralamak istedim. Finlandiya Ligi'ndeyiz arkadaşlar. Inter Turku ile Mariehamn karşılaşıyorlar. Şimdi bakmanız gereken veri şu. İki takımın toplamda son on iki maçı iki buçuk gol üstü bitti. Ekrana bakınca görüyorsunuz. Şimdi bu maça ben hangi bahis alayım ki bunu gördükten sonra? E siz de hak veriyorsunuz. Oran da bir nokta elli beş abi, yani çok çok iyi. E, yüksek açmışlar. E, ben size tahminim iki buçuk gol üstü oran bir nokta elli beş güven yüz olarak öneriyorum. Şimdiden hepimize hayırlı olsun. Sıra geldi üçüncü tahminimize. İsveç Ligi'ne gidiyoruz. Lödle ile Hässleholm karşılaşıyorlar arkadaşlar. Lödle ligin son sırasında, Hässleholm ise ligin lideri. Ee, birinci sıradaki ile son sıradaki iki takımın mücadelesi. Maçın ben ilk yarıdan kolayca kopacağını düşünüyorum. Oranda bir nokta elli oldukça değerlendirilir. Ee, hepimize hayırlı olsun.
Son tahminimiz Çekya Ligi'nden Sparta Prag'la Dukla Prag karşılaşıyorlar. Mesela Sparta Prag'ın e, kadro değerine baktığımız zaman kırk beş milyon euro, Dukla Prag'a baktığımız zaman bir milyon euro. Arada tabii ki çok büyük bir kalite farkı var. Fakat buna rağmen aralarında iki bin on dokuz yılından bugüne kadar oynadıkları bütün maçlar K G var bitmiş. Zaten Sparta Prag'ın son maçlarına da baktığımızda aralarındaki maçlar haricinde birçoğu maçın karşılıklı gol var, e, bittiğini düşünüyoruz. E, tabii ki Sparta Prag'ın galibiyetiyle büyük ihtimal sonuçlanacaktır da. Fakat oran çok komik bir oran. E, biz de oranı yükseltmek için, e, karşılıklı golü vara kullanabiliriz bu elimizdeki verilerle. O yüzden oranda bir nokta seksen gayet de değerlendirilir. Hepimize hayırlı olsun. Mesela cumartesi günü bir erkek için çok önemlidir bilirsiniz. Çünkü hani direkt bahis odaklı, iddaa odaklı, işte maç keyfi odaklı yaşar ve kazanmak ister. E, siz de buna layıksınız zaten. Benim düşüncem de bu. O yüzden ben de şunu diyorum size. Eğer bu videoyu izleyen, dinleyen şu anda kim varsa beğeniyorsa size söz veriyorum. Size söz veriyorum. En az üç tane güven yüz tercih paylaşacağım. Güven yüz ne anlama geliyor arkadaşlar? Yani çok yüksek ihtimal bir aksilik olmadığı takdirde garanti maç gibi bir şey. Ve ben bunu saatlerce araştıracağım, inceleyeceğim, analiz yapacağım ve güven yüz olarak paylaşacağım. Büyük bir mucize olmazsa da bu üç tane güven yüz gelecektir. Mesela bugün videoma dikkat edin. iki tane güven yüz paylaştım. İkisinde geleceğine inancım yüzde yüz tam. Bir aksilik olmadığı takdirde size söz veriyorum. Cumartesi günü üç tane güven yüz yüz vereceğim. Ama tek ricam bu videoyu beğenin. Bu videoyu beğenmeniz benim için çok çok değerli. Umarım bugün tahminlerin hepsi gelecek. Ben dörtte dört yapacağımızı düşünüyorum. Sadece ikide iki değil, dörtte dört yapacağımızı düşünüyorum. Tabii ki siz içinden seçip alabilirsiniz, alternatif değerlendirebilirsiniz, kombine yapabilirsiniz. Bu sizin kararınızdır. Ee, ben dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Cumartesi gününe şimdiden sıkı bir şekilde çalışacağım. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.